Yukarıdaki verilere göre x kaçtır? A B C D bir eşkenar dörtgen, F C K, D F K, A D uzunluğu iki K olur. D H uzunluğu on iki, F E uzunluğu iki x eksi dört. C açısı alfa ise A açısı da alfadır. F açısı beta olsun. Alfa doksan beta, alfa doksan, D açısı da beta olur. A H D üçgeni ile C E F üçgeni benzerdir. Alfanın karşısı iki x eksi dört, alfanın karşısı on iki, doksanın karşısı K, doksanın karşısı iki K gelir. Burada K'lar gider. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm altı. iki x eksi dört eşittir altı. iki x eşittir on. X eşittir beş bulunur. Cevap Adana.